İskenderpaşa cemaatinin manevi lideri Profesör Doktor Mahmud Esad Coşan Hazretleri. bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Çanakkale'ye bağlı Ayvacık ilçesinin Ahmetçe köyünde dünyaya geldi. Hazreti Hüseyin Efendimizin soyundan olan dedeleri Buhara'dan gelip Çanakkale'ye yerleşmişlerdir. Babası vasıtasıyla dönemin alim ve ariflerinden Serezli Hasip ve Abdülaziz Bekkine Efendilerle tanıştı. Sohbet meclislerine devam etti. Fakülte son sınıftayken Mehmet Zahid Kotku Efendi'nin küçük kızı Muhterem Hanımefendi ile evlendi.
Mahmud Esad Coşan rahmetli, çok sevdiğim mübarek bir Nakşibendi şeyhiydi.
Evet.
Çok değerli bir alimdi. Rahmetliyi bize e, iki kere e, eve gel, bir kere gelmişti eve. Bir kere, iki kere ben onun ziyaretine gitmiştim. İnşallah. E, evin bahçesinde oturmuştu. Çok şahane bir insan. Çok nezaketli. Çok güzel bir uslubu var. Duası falan çok şahanedir. Sesi de çok güzeldir. E, hal alırsın böyle. Mesela on dakika sohbet etsen böyle üstünden bir ton ağırlık gider. Yani öyle mübarek bir insandı.
bin dokuz yüz altmış beş yılında ilahiyat doktoru, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ise doçent unvanını aldı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Türk İslam Edebiyatı Kürsüsü öğretim üyeliğine, bir yıl sonra da aynı kürsünün başkanlığına atandı. Emekli olduğu bin dokuz yüz seksen yedi yılına kadar adı geçen kürsünün anabilim dalı başkanlığını yürüttü. bin dokuz yüz seksen iki yılında profesör unvanını aldı. Almanya, Avusturya, Irak, Libya, Ürdün, Suudi Arabistan ve İran gibi ülkelerde uluslararası toplantı ve konferanslara katıldı, araştırma ve incelemelerde bulundu. Mensubu bulunduğu fakültede Türk İslam Edebiyatı, Osmanlıca, Türkçe kompozisyon, Farsça ve Arapça derslerini okuttu. yedi adet doktora ve çok sayıda lisans tezi yönetti. Mahmud Esad Coşan Hoca Efendi, irşat faaliyetleriyle sosyal ve kültürel çalışmalara daha fazla zaman ayırabilmek amacıyla bin dokuz yüz seksen yedi yılında kendi isteğiyle emekliye ayrıldı. Bundan sonra hocası ve kayınpederi Mehmet Zahid Efendi'den aldığı tebliğ ve irşat görevini daha aktif yerine getirebilmek için faaliyetlere başladı. Seleflerinin başlattığı hadis derslerini Türkiye'nin birçok ilinde yaygınlaştırdı. Sohbetlerine gösterilen ilgiden dolayı hizmet sınırlarını genişletti ve bu gayeyle dünyanın birçok ülkesine seyahatlerde bulundu. Avrupa, A B D, Orta Asya ve Avustralya'ya defalarca giderek eğitim programlarına katıldı.
Nerede öleceği, bu Allah'ın hep bildiği, yazdığı kader, mukadderat, alnının yazısı yani. Hindistan'da ölmeyi murad etmişse, Hindistan'dan bir davet çıkar, oraya gider. Şimdi ben ben coğrafya kitaplarında gör, görüyordum şeyi, Avustralya'yı. Ne param yeter, ne aklımın köşesinden geçer Avustralya'ya gitmek. E bize oradaki arkadaşlarımız çağırdılar, aman hocam, konferans var, üniversitede, eğitim var, seminer var, bilmem ne. Gelemem, edemem, e kalkıyor gidiyor insan oraya. Yani eceli oradaysa diyecekler ki Esad Hoca Avustralya'ya gitti, işte vefatı oradaymış mesela diyecekler.
dört Şubat iki bin bir tarihinde doğup büyüdüğü vatanından yirmi bin kilometre uzakta bulunan Avustralya'da bir cami açılışı için yaptığı bir seyahat esnasında trafik kazası neticesinde Hakk'a yürüdü. Naaşı Türkiye'ye getirildi. dokuz Şubat iki bin bir tarihinde Fatih Camii'nde cuma namazına mütakip kılınan cenaze namazına yüz binlerce talebe ve seveni katıldı. Eyüp Sultan Mezarlığı'nın Nakşi Tarlası denilen kısmında Hakk'ın rahmetine tevdi edildi.
Rahmetli hocamız çok muhterem, çok mübarek, çok iyi bir insandı. Çok mütevaziydi. Ee, bizim evimize de teşrif etmişti, iki kere gelmişti. Ondan sonra ben huzuruna gitmiştim, makamına. Mübarek hocamızın elini öpmek şerefine kavuşmuştum.
Profesör Doktor Mahmut Esad Coşan Hazretlerinden güzel öğütler. Hizmet yaygın olmalı, her Müslüman lider olmalı. İnsanın kıymeti himmeti kadardır. İnsanın hakla olması birlik ve beraberliktir, batılla olması tefrikadır. Bizim metodumuz sabır ve sevgi metodudur. Müslüman bir köşeye çekilip hayatı terk eden insan değil, hayatın bütün faaliyetleri içindeyken Allah'ın rızasını gözetebilen insandır. Profesör Doktor Mahmut Esad Coşan Hoca Efendi'nin eserlerinden bazıları. Allah'ın gazabı ve rızası, doğru inanç ve güzel kulluk, gayemiz, güncel meseleler, haydi hizmete, Hazreti Ali Efendimiz'den vecizeler, İmanın ve İslam'ın korunması, İslam çağrısı, Ramazan ve güzel ameller, tebliğ ve irşat çalışmaları, yeni ufuklar, zaferin yolu ve şartları. Profesör Doktor Mahmut Esad Coşan Hazretleri, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının kıyamet alametlerinden biri olduğunu anlatıyor.
Ey ümmeti Muhammed, Mehdi gelecek, müjde, müjdeler olsun. Bir Mehdi'nin gelişiyle müjdelenin ki gelecek böyle bir Mehdi. Ailemden, benim soyumdan, Kureyş kabilesinden bir kişi olacak. Müslümanların birbirleriyle ihtilafa düştükleri ve sarsıldıkları, uğraştıkları ve birbirleriyle fazla çekiştikleri bir zamanda çıkacak Mehdi. Yeryüzüne hakim olacak ve yeryüzünü doğruluk ve adaletle dolduracak.
Mala mülke kavuşacak Mehdi'nin o güzel taksimi ile. Böylece bu hal, güzel hal, bolluk, bereket, efendim tatlılık, hoşluk, göz tokluğu, gönül hoşluğu ile altı veya yedi veya sekiz veya dokuz yıl geçecek. Mehdi Aleyhisselam'ı üç bin melekle teyit edecek. Onlar muhaliflerini men edecekler. otuz ile kırk yaşı arasında olacak diye rivayetler var. Çok güzel vasıflara sahip bir kimse. Ondan sonra felaketler sökün edecek. İleride böyle bir Mehdi geleceğini Peygamber Efendimizin asrından bildiriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin istikbali ihbar eden hadis-i şeriflerinden birisi, bir grubu da budur. Mehdi gelecek.
Profesör Doktor Mahmud Esad Coşan Hazretleri'nin Hazreti Mehdi Aleyhisselam hakkındaki sözleri. Bakın, Mehdi kıyamet alametlerinden birisidir. Çıkacak. Onun zamanında yaşayan insanlar buz üzerinde emekleyerek dahi olsa ona ulaşıp onun askeri olmaları lazım. Mehdi sevgisi hepimizin içinde vardır. Mehdi'ye bağlanmak arzusu hepimizin arzusudur. Bu hususta Mehdiyet konusunda bizim büyük alimlerimizin hadis ve fıkıhta hakikaten güzel bilgi sahibi alimlerimizin kitapları vardır. Rivayet edilmiş hadisi şerifler gösteriyor ki Mehdi inancı ehli sünnete Şia'dan girmiş değildir. Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkında hadisi şerifler eskiden beri vardır. Hatta o hadisi şeriflerden dolayı Şia'da Mehdi inancı kuvvetlenmiştir. Ama ahir zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan adı Peygamber Efendimizin adı gibi, babasının adı Peygamber Efendimizin babasının adı gibi olan bir mübarek şahıs, Hazreti Mehdi aleyhisselam çıkıp Müslümanları birleştirecek ve yeryüzü zulüm ve cevr ile dolmuş iken o zulmü cevri izale edip adaletle hükmedecek. Ehli sünnetin inancı budur. Ben bazı arkadaşlara şöyle dedim. Mehdi çıkacak. Tamam. Çıkınca haber alırsak Allah'ın izniyle hep beraber gideriz, tabi oluruz. Çünkü tabi olmak emrediliyor.
Aşkın ile aşıklar, aşıklar, hay hay aşıklar, yansın ya Resulallah, yansın ya Habiballah.